VİAFEN Koleji'nin sevgili velileri, ben okul rehber öğretmeni Melike. Hepimizin dahil olduğu sınav sürecinde kaygıyla baş etmede sizlere bir takım önerilerde bulunmak istiyorum. Kaygı bulaşıcı bir duygudur. Aileler de sınav sürecinde çocuğunun geleceği konusunda çeşitli kaygılar yaşar. Kaygının dışa vurumu bazen sözsüz olabilir. Sözler başka bir şey ifade ederken beden dili kaygıyı dışarı transfer edebilir. Bu noktada beden diline dikkat etmek gerekir. Öğrenci ile ilgili doğru beklentiler oluşturulmalıdır. Bu nedenle öncelikle öğrencinin akademik performansı hakkında doğru bilgi edinilmeli, buna göre beklenti oluşturulmalıdır. Öğrenci hedef belirlerken aile de bunun bir parçası olmalı, öğrencinin doğru ve gerçekçi hedefler belirlemesine yardımcı olmalıdır. Hedefe giden yolda aile çocuğunu yapıcı cümlelerle desteklemeli, zorunluluk içeren cümlelerden uzak durmalıdır. Öğrenci içsel motivasyon geliştirmelidir. Ailenin tavrı çocuğun ailesi için değil de kendi geleceği için çaba harcadığına kanaat getirmesine yardımcı olmalıdır. Öğrencinin motive olması amacıyla ev yaşamını ve sosyal yaşamı tamamen çocuğun çalışma sistemine endekslemek, sınavı hem ailenin hem de çocuğun hayatının merkezine koymasına neden olur. Bu da öğrencinin sınav kaygısını tetikler. Aile sınav döneminde çocuğu ile ilişkileri konusunda tutarlı ve istikrarlı olmalıdır. Sınav hazırlık sürecinden kopmaması için çocuğa daha sert davranmak veya aşırı ilgili davranmak gibi davranışlardan kaçınılmalıdır. Öğrenciye sınavların onun kişiliğini değerlendiren bir ölçü olmadığı, kazanmak kadar kaybetmenin de hayatın bir parçası olduğu, sınavda başarısız olmanın hayatın sonu olmadığı anlatılmalıdır. Öğrencinin kaygısını dile getireceği ortamlar hazırlanmalı. Eğer aile çocuğunun kaygılı olduğunu fark etmişse konuşmaya davet etmelidir. Son zamanlarda biraz kaygılı olduğunu görüyorum. Konuşmak ister misin? Veya biraz konuşmaya ihtiyacın olduğunu düşünüyorum gibi cümlelerle öğrenciyi konuşmaya davet etmelidir. Öğrenci sınavda başarılı olmazsa yaşayacağı durum bir ceza gibi gösterilmemeli. Ancak bu durum tamamen de boş verilecek ve önemsenmeyecek bir sonuç gibi de sunulmamalıdır. Sınav önemlidir ve öğrenci emek harcamalı atmosferi öğrenciye sunulmalıdır. Çocuğun değerini sınavdaki başarısıyla eş tutmak, sonuçlarla ilgili olarak onu korkutmak, tehdit etmek, gencin motivasyonunu değil kaygısını arttırır. Çocuk ailesinin ve başkalarının gözünde kendisinin değil sınavdaki başarısının önemli olduğunu düşünür ve sınava gerçek dışı bir anlam yükler.
Bu süreçte öğrencilerimize düşen sorumluluk kadar siz değerli velilerimize de büyük sorumluluklar düşmektedir. Onlara her konuda anlayışlı davranmak, elimizden geldiğince sabırlı davranmak, bu sürecin ömür boyu sürmeyeceğini, sadece kısa bir süre emek harcayarak, birçok konuda taviz vererek, onlara da destek olarak kolay bir şekilde atlatacağımıza onları hatırlatmanızda fayda görüyorum. Tabii bizim de size hatırlatmamızda faydalı olduğunu düşündüm ve bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Rehberlik servisi olarak, VİAFEN Koleji Rehberlik Servisi olarak bu tür sıkıntılarınızda yanınızda olduğunuzu tekrar hatırlatmak isteriz ve iyi günler dilerim.